Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben uyandım. Direkt duşumu aldım. Saçlarım da hala ıslak. Biraz kuruttum ama birazdan zaten kururlar. Şöyle rahat bir kombin yaptım. Bunlar da bu arada yeni aldım ama size zaten bu hafta alışveriş videosu çekeceğim ve haftaya yüklerim diye düşünüyorum. O zaman hepsini linkleyeceğim. Şu anda kapı çaldı. Koltuklarım geldi. Yani daha doğrusu bir tek koltuğum, bir de bir tane tekli var. Onları bekliyordum biliyorsunuz ki. Şimdi onlar geldi, onu bekliyoruz. Ondan sonra ben doktora gitmem lazım. Çünkü doktor terminim var. O yüzden dedim böyle kendime rahat bir kombin yapayım. Bu şekilde. Bakın teklisi şimdi yukarıya geldi. Burada da Azad'ın beşiği var. Bizde kalınca burada yatıyor. Annem Amazon'dan sipariş vermiş. Böyle kapalıyor. Çok küçülüyor tekrardan. Şuraya gelecek. Bugün sadece kaşlarımı biraz hafif boyadım ve hafif bir kapatıcı yaptım. Ama yüzüm çok beyaz duruyor. Ama olsun, başka bir şey yapmayacağım. Dediğim gibi doktora da gitmem lazım ve Azat her zamanki gibi arkadan bağırıyor. Doktor terminim normalde sabah 10.30'daymış ama benim bana termin verdikleri kağıtta sadece tarih yazıyor ve ben de düşündüm ki hani istediğim saatte gidebilirim, yani öyle düşündüm. Ondan sonra asistan aradı ve dedi ki saat 1'den sonra da gelebilirsin. O yüzden öyle yapacağım. Yani bilseydim tabii daha erken giderdim. Dediğim gibi kağıdımda hiçbir saat yazmıyordu. Tospik! Hiç yerinde duruyor mu ki bu karınca? Bakın burayı da bantladık. Dolapları açmasın diye. Yoksa hepsini açıyor. Çok zorsun Tospik. <laughs> Koltukların sonucunda gelince büyük ihtimal gösteririm. Çünkü kendime stres yapmak istemiyorum. Zaten koltuğun aynısından gelecek de tekli var dediğim gibi. Size sonucu gösteririm ve aldığım yerden tekrardan bahsederim diye düşünüyorum. Tospik! <laughs> Her yere de peynir dökmüş. Tospik. İzliyor. <laughs> Ve koltuklarımın sonucu arkadaşlar. Bakın aynısı geldi dediğim gibi. Sadece bu bir tık daha kısa diğerinden. Ama bu yatak oluyor. O yönden çok iyi. Çünkü bu model olmuyordu. Alırken onu maalesef bilmiyordum. Ama bunu yataklı seçeyim dedim. Tospik.
Burada da tekli koltuğum var aynı şekilde. Yine aynı renk. Ayakları böyle metal. Gerçekten çok memnunum ve bence çok güzel oldu. Sadece o tekli koltuğu orada bırakır mıyım bilmiyorum. Belki şeyde kullanırım. Çocuğun odasında bayağı bir yer var. Orada kullanırım diye düşündüm, emzirme koltuğu diye. Ama bakalım, belki de burada kalır. Daha tabii ev çok boş. Perdelerimi diktireceğim bugün. Ondan sonra halı almam lazım. Hafta sonu eğer yetiştirebilirsem halıma da bakarım. Lambalarım da eksik. Yani az kaldı aslında. Ama bu şekilde. Bu arada tekrardan bahsedeyim. Zaten benim bu koltuğumu gördükten sonra bayağı bir alan olmuş. Eminim siz de pişman olmayacaksınız. Koltuklarım Rota Möbel'den. Aşağı Instagram sayfalarını bırakırım. Her yere kargoları da var. Bu arada kendileri de 11. Viyana'da. Bayağı güzel modelleri var. Yani kendinize göz atabilirsiniz. Bayağı kaliteli. Şöyle göstereyim. Kadife kumaş. Ben çok memnunum gerçekten. Dediğim gibi yatak fonksiyonu olması da çok iyi. Böyle tekrardan üstten göstereyim. Şu şekil. Bu arada bu tekli koltuk da dönüyor. <laughs> Şöyle istediğiniz şekle koyarsınız. Ama bakacağım, dediğim gibi belki yeri değişecek. Şurayı da kapatmak istemiyorum. Hani direkt böyle buradan geldiğiniz için daha dar olur diye düşündük. Bakalım, eğer olmadı çocuğun odasına kaldıracağım. Oraya çünkü bir tane sandalye alacaktım. Yani sandalye değil de böyle oturmalı işte. Böyle. Ben evden çıktım. Şimdi doktora gidiyorum. Ayna kirli. Umarım beni görüyorsunuzdur. Şöyle ceketimi giyindim. Önümü kapatmadım. <clears throat> Sesim gitti. Evet, gidelim. Bu arada biraz geç kaldım sanırım. Çünkü yemek yedim. Kahvaltı yapmamıştım. Öyle gidelim bakalım. Bugün bayağı bir işim var. Ben tekrardan eve geldim ama maalesef moralim biraz bozuk. Çünkü benim bebiş kendini yine göstermedi. Ne zaman gitsem inanın bana kendini göstermiyor. Çok hareketliymiş. Doktor da öyle söyledi. Zaten kendim de hissediyordum. Bayağı bir hareketli maşallah. Kilosunu falan söyledi. Her şey gayet yerindeymiş. Ama kendisini maalesef göstermedi. Artık bir dahaki terminim de bir ay sonra. O zaman gösterir diye düşünüyorum. Eğer göstermese de artık doğuma yaklaştık zaten, o zaman <laughs> göreceğim. Azat Bey de daha yeni uykudan uyanmış ablaları. Pantolon giymiş, bir de taytını çıkarmış. Değil mi Azat? Bir de bıcı bıcı yapmış, banyo yapmış.
<laughs> Azat yeğenin aynı senin gibi hareketli. Sen de kendini göstermiyordun, o da göstermiyor. Bücürük. Ve biz tekrardan dışarı çıktık. Çünkü perdeciye gidiyoruz şimdi. Ölçüleri aldım oturma odasının ve yatak odasının. Bakalım hani hemen bugün dikmeye başlarlar mı? Yani siparişi alırlar mı? Ya da kendileri mi gelir ölçer, tam bilmiyorum. Onu bir soracağız. <laughs> Tosbik. Annem de geliyor. Evet, ilk önce dediğim gibi perdeciye gidiyoruz. Ondan sonra da eve alışveriş yapacağım. Öyle, o zaman girelim anniş. Bu da sabırsız oldu iyice. Yanan da ruj olmuş Azat.
Ben öptüm.
Anne öpmüş seni. Nein, çıkarma, gidiyoruz. Aslında soğuk değil de dışarı, neyse.
Neyse dışarıda soğuk dedi. Uykudan uyandı ya.
Ha, aynen.
Kapıyı açsanız.
Arkadaşlar ben perdemi diktirdim. Ölçülerimi verdim. Şimdi bir dükkana girdik. İlk kez girdim ama her şeyde %50 indirim varmış. Bir göz atacağım hani ne var ne yok. Annem de arkada vlog çekiyor. <laughs> Bir bakayım, belki ihtiyacım olan bir şeyler bulurum. Şöyle valizler de var. Bakın bu mesela çok güzelmiş. 30 euro yazıyor ama 15 euroya düşüyor. Yani her şeyde %50. Burada da böyle vazolar var. Şu çok güzel duruyor ama evime uyumuyor. Eski evime uyardı gri. Çok hoş duruyor yine de. Şöyle. Öyle de var. Bunlara baksanıza çok şeker duruyorlar. Kırmızı kırmızı. Büyük fincan, küçük fincan. Bunlar da böyle eski tarz hani oluyordu ya herkesin evinde. O tür ama çok şık duruyor. Kahvaltı setleri de var. 4.99'dan 2.50'ye düşüyor. Çok uygun gerçekten ama ihtiyacım yok. Güzelmiş ama. Ama şunlar tatlı. Bakın. Bunu gerçekten beğendim. Bu da 5.99'dan 3 euroya geliyor. Çok tatlı duruyor. Bir göz atayım da sonra belki alırım. Şöyle kalpli de var. Tabaklar. Kenarı gold. Annem de orada. Ama her şeyde mi %50?
Her şeyde dedi kadın.
Ha.
Ekstra sordum.
Ama bak mesela burada 1.39 yarısı mı?
Aynen o inecek yarısına. Vallahi kaçırmayın.
Benim de şunlar hoşuma gitti.
Ben şimdi bir sürü alacağım. Can da bana evde bir sürü değişecek.
<laughs>
Çünkü hep bana diyor sen bir valizle bir yana ev.
Evet, 10 valizle eve dönüyorsun.
Ay tabaklar da çok güzel. Bunlar 1 euroya düşüyor.
Tospik.
Tanesi. Rümeysa'cığım.
Güzeller değil mi?
Destek telli olarak alabilirsin.
Bir bakayım bir.
Sürleri çok.
Oyuncak mı istiyorsun? He? Bakın bunlara bakıyor Azat. Stofftier'lara. Güzel mi Azat? Ama onlar çekilmiyor. Biz geçelim. Abo annesi Azat'a bak.
Şu sarıya.
Bağırıyor şeylere bakıp.
Onları korkuyor mu, istiyor mu?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Azat kırptın mı yoksa istiyor mu?
Küçük sahte kamina.
Ana can olsa hemen der ki alalım.
Çok tatlı.
O çok seviyor öyle kaminleri.
<laughs> İlginç. Şu tarafta pek bir şey yok. Evet, biz hele şükür eve geldik. Bayağı bir yorulduk. Bunlar şimdi benim alışverişim. Normalde bu kadar alacağımı tahmin etmiyordum ama aldım. Annem de benden çok aldı. O da kendi vlogunda kendi aldıklarını gösterir. Hemen şöyle başlayalım. Böyle tabaklar aldım. Çok güzel duruyorlar. Böyle mesela misafirler geldiğinde kısır, makarna salatası, patates salatası.
Ben bayıldım. Maalesef bitmişti.
Maalesef bitti. Yani daha fazla kalmamıştı. Sadece sonuncuları ben aldım. Dediğim gibi böyle misafirler gelince ortaya servis çok güzel olur.
Maalesef.
Bunu da böyle şeye aldım. Küvetimize aldım böyle kaymayalım diye. Bunu da annem bana gösterdi. Ben bilmiyordum böyle bir şeylerin olduğunu. <laughs> Böyle tutuyor.
Annem hamilesin ya kayarsın içine kızım.
Aynen. Sonra bir tane lamba ihtiyacım vardı. Lamba aldım. Ve bunlara bakın, acayip tatlılar.
Vay, çok tatlı.
Ama şu an arkadaşlarımın bir kızı hiç olmayacak yani. Ama yine de almak istedim.
Dursun dursun.
Belki bir gün birinin kızı olur. Bu da erkekler için gerçekten aşırı tatlı. Yani illa bir gün hani ihtiyacım olur, belki doğum günü partisi veya başka bir şey.
He.
Almak istedim. Sonra bir tane şemsiye aldım.
Doğum gününe gidelim kızı.
Bu tabaklar size orada da göstermiştim. 8 tane böyle küçük tatlı tabağı aldım. Ve 6 tane de böyle almışım. Bunlar da böyle hani cacık falan yapınca da çok güzel durur değil mi? Herkese ayrı ayrı.
Evet, çok sevdim ben. Küçük tatlılar, şey, yoğurt falan.
Aynen böyle altın sarısı. Sonra kendime şöyle bir çorap aldım.
Servislerin yanında.
Ben böyle çoraplar hep giyiyorum zaten. Bunu da gördüm, çok tatlıydı. Bayağı küçüktü.
Bence ama erkek için güzel olur.
Bu boyda yoktu. O yüzden alayım dedim. Hem yağ için veya yumurta haşlamak için iyi olur. Sonrasından şunları aldık. Böyle sufle veya kahvaltı tabakları böyle küçük. Bunlar da tatlı duruyor.
Sufle yap, reçel koy. Her şeye kullanılır. Benim evim dolu bundan.
Yani her şeye.
Çünkü çok seviyorum küçük şeyleri.
<laughs> Bende de çok var ama bundan da almak istedim. Sonra bunu da böyle tabaklarımın altına aldım. Şöyle sermelik. Untersetzer. Türkçesi neyse.
Bilmiyorum.
Şey,
Tabak altı mı?
masa servis, servis altları mı?
Evet, öyle bir şey. Ondan sonra şu bardaklar bayağı hoşuma gitti. Biliyorsunuz geçen vlogumda bunun kısalarını ve şişkolarını göstermiştim. Şişkolarını. <laughs> Bir tanesi kırılmıştı ama bu modelini de almak istedim. Bunlar da bu şekildeydi. Yani benim bugünkü alışverişim böyle. Ve sonra da markete uğradık. Birkaç bir şeyler aldık. Onları gösterir miyim bilmiyorum. Ama şu an bir bunları kaldırmam lazım. Şöyle kısa bir market alışverişini de göstereyim dedim. Bu arada büyük alışverişimi yapmadım. Hafta sonu eşimle birlikte yapacağız. Çünkü annemle zaten bayağı bir şey aldık. O yüzden bunları şimdilik alalım dedik. Şöyle Flipas aldık. Capri Sonne içecek. Azat bunları çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Sonra çilek aldım. Şöyle Twix aldım. 2 tane soğuk kahve var burada. Ondan sonra 2 tane krema aldık. Böyle bir paket limon, içine 4 tane var. Burada da 2 tane kruvasan var. Azat.
Telefonumu aldım kaçtı yine.
Burada yoğurt var.
Hay alıyor.
Azat'a, bu da Azat'a chips. Sonra siyah ekmek bitmişti. Ekmek aldım. 2 tane böyle büyük Philadelphia. Bu da Azat'ın ekmeğiydi. Hatta biraz yedi. Burada biraz mandalina var. Şu dondurmadan aldım kendime. Salatalık. Milchschnitte aldık. Şöyle Nussknacker. Babybel.
Babayı aç, Azat babayı aç.
Humus aldık. Bu da nohut ezmesi oluyordu. Bir tane küçük karpuz ve portakal aldık.
Baba gel.
Yani marketten de aldıklarımız bu şekildeydi.
Baba gel.
Ya şu böceğe ne demeli? Bantları bile aşağıdan açmayı becerdi. Allah'tan dolapların içi boş Azat. Azat.
Her şey sönmüş mü yine?
Sen ne hayır televizyon izliyorsun? Tabii öyle dedim, şimdi izlemez bir süre, evet. Haklısın, haklısın.
Akif, yemek hazır.
Haklısın Azat'cığım. Annem de bize hemen kuru fasulye hazırladı akşam yemeğine. Çünkü Akif'in canı bayağıdır istiyordu.
Çok seviyor Akif.
Ve yanına da salata ve karpuzumuz var. Pilav yapacaktık ama inanın çok yorulduğumuz için hemen bunu yaptık ve bunu yiyeceğiz şimdi ekmekle.
Kakule.
<laughs> O zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlar yemekten sonra bayağı bir mayıştım. Böyle uzandım. Annem de Azat'ı uyuttu. Şimdi videoyu burada kapatacağım. Çünkü çekecek bir şey kalmadı zaten. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Ne dedin? Neyse gitti. <laughs> Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Bay bay.